Doğan, söylediklerimi yaptın mı?
Evet Harun Bey. Şu anda evinizdeyim. Hiçbir problem yok.
Güzel.
Harun Bey, bir şey mi oldu?
Sonra konuşuruz.
Önemliyse Feyyaz Bey bilmek isteyecektir.
Hayır. Kimseye bir şey söyleme.
Peki Harun Bey.
Vay vay vay. Nihayet. Nerelerdesin dostum ya? Herkes seni merak ediyor.
Nerede olduğumu kime söyledin Batu?
Ne oldu? Ters bir durum mu var?
Kime söyledin dedim.
Sadece Eda'ya. Sana haber verecektim ama telefonun kapalıydı. Zavallı kız o kadar ısrar etti ki. Söylemek zorunda kaldım.
Eda'nın dışında kime söyledin?
Hiç kimseye.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Ne oldu söylesene.
O adam yine peşimde. Orada da buldu beni.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim.
Harun?
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne haber Batu?
Neredesin?
Şirkette tabii ki.
Bekle. Oraya geliyorum.